Selamünaleyküm kıymetli Kahtalı hemşehrilerim. Ben Kahta Akyol Dernek Başkanı Yusuf Aslan. Akyol Derneğimizi kurduğumuz bugünden itibaren yaptığımız faaliyetleri size anlatacağım. Bundan iki gün önce Milli Gençlik Derneği Başkanımız bize Kahta'ya gönderdiği dört bine yakın kahvaltılık malzemeleri üç gün içerisinde iki bin beş yüz ailemize ulaştırdık. Ve üç bin tane de yardım kolisini Kahta'mızdaki ihtiyaç sahibi ailelerimize ulaştırmanın gururunu yaşıyoruz. Elhamdülillah çok şükür ilk günkü şiarla çıktığımız bu yolda nerede bir garip guraba varsa onlarla beraber olmaya devam ediyoruz. Bizler kendimize ettiğimiz şiarla bu memleketimizin kadim insanlarının e, yaralarına dokunmak için, onlarla beraber olmak için gece gündüz demeden onların yanında olacağız. Elhamdülillah çok şükür kurduğumuz e, mükemmel bir teşkilatla Kahta'mızın on yedi mahallesine dağılarak her tarafta e, bir yelpaze gibi genişleyip oradaki garip guraba e, vatandaşlarımızla beraber oluyoruz. Bizler bu memlekette e, faydalı olmak için elimizden geldiğince var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bizlere bu yardımlarda katkı sunan kıymetli il başkanlarımıza teşekkür ediyorum ve Allah razı olsun diyorum.